Bu videomuz sizlere tüp bebek tedavisine başlamış, yumurtaları olgunlaşmış ve yumurta toplama gününe gelen çiftler için hazırlanmıştır. Yumurta toplama gününe geldiğiniz zaman nelere dikkat etmelisiniz? İşlem nasıl yapılır? Ağrılı mıdır? Lokal anesteziyle mi olacak? Genel anesteziyle mi olacak? Yumurta toplandıktan sonra neler yapılıyor? Siz nelere dikkat etmelisiniz? Ne zaman seyahat edebilirsiniz? Nasıl beslenmelisiniz? Hangi konulara dikkat etmelisiniz? İşte bu videonun konusu. Eğer yumurtalarınız büyüdüyse, belli büyüklüğe geldikten sonra doktorunuz size çatlatıcı bir iğne verecektir. Çatlatıcı iğne yapıldıktan yaklaşık 36 saat sonra biz yumurta toplama işlemini yapıyoruz. Biz buna tıpta OPU diyoruz. Oocyte pick-up'tan gelen bir kelime bu. Bu işlem yaklaşık olarak 36 saat sonra yapılıyor ama bazı durumlarda bu 34, 35, 35,5 saat gibi zamanlarda da yapılabilir ama çok fazla 36 saati geçirmek istemiyoruz. İşlem esnası mesela örnek vermek gerekirse pazartesi akşam çatlatıcınızı yapmışsanız saat 10'da diyelim akşam, işlemimizi çarşamba günü sabah saat 10'da yapıyoruz. Ama siz merkeze işlemden 1 saat kadar önce gitmenizde fayda var ve en azından 6 saatlik bir açlık ve susuzluk istiyoruz. Testleriniz gerekiyor bir takım işlemin yapılabilmesi için. Çünkü laboratuvarın sterilitesi ve enfeksiyon korunması için size ve eşinizden hepatit testleri, AIDS testleri ve bir takım kan testleri istenecektir. Bunun dışında <clears throat> spermin de en azından 2 ila 7 günlük cinsel pehrizden sonra alınmasına fayda var. Yani örneğin 7 günden fazla cinsel birliktelik olmadıysa ya da boşalma olmadıysa OPU yani yumurta toplama gününden 2 gün kadar önceden bir birliktelik ya da erkekte biz boşalma istiyoruz ki spermler daha kaliteli ve daha hareketli olsun diye. Sperm işlemi, verme işlemi özel bir odada yapılıyor. Bu esnada dikkat etmeniz gereken jel ya da sabun kullanmamanız gerekir. Çünkü bunlar spermleri etkileyebilirler. Kan testlerinizi, evlilik nüfus cüzdanınız, evlilik karnenizi, fotoğraflarınızı işlemden önce mutlaka teslim etmeniz gerekir. Lens kullanan kadınların, anne adayların işlemden önce lenslerini çıkarması istenebilir. O yüzden yanına bir lens kabı getirebilirsiniz ya da o gün gözlük takabilirsiniz. Aynı şekilde oje de kullanıyorsanız ya da protez kullanıyorsanız anestezi doktorları oksijen satürasyonunuzu ölçmek için bir parmağınızda oje ya da protez olmaması isteyebilir. Bunu da temizlemekte fayda var. Son olarak odadaki, havadaki partikül miktarını etkilememesi için geleceğiniz gün deodorant ya da parfüm kullanmanızı istemediğimizi de hatırlatmak isterim. Bunun dışında işlem lokal anesteziyle, siz yani uyanıkken ya da genel anesteziyle yapılabilir. İşlem biraz ağrılıdır. O yüzden eğer çok fazla yumurtanız varsa ya da ağrı eşiğiniz düşükse genel anesteziyle olmanızı tavsiye ederim.
Bunun için eğer çok az sayıda yumurtanız varsa da lokal anesteziyle işlem kolaylıkla yapılabilir. İşlem yaklaşık 20-30 dakika kadar sürer. İşlemden sonra ağrınız olabileceği için transfere kadar en azından cinsel yaşam önerilmez. Eve giderken 1 saat kadar dinlenirsiniz. <clears throat> İşlemden en az 2 saat kadar sonra arabayla seyahat edebilirsiniz. 6 saat sonra da uçakla seyahat edilebilir. Eve gidince duşunuzu alabilirsiniz ve bol bol sıvı gıdalar almanızı öneriyoruz. Çorba olabilir, bol bol sıvı gıdalar olabilir. Bunun dışında hafif miktarda kasık ağrılarınız olabilir, bulantılarınız olabilir. Bunlar normaldir. Ancak idrarınızı yapamıyorsanız, çok şiddetli kasık ağrınız varsa, soğuk terlemeniz varsa, bunun dışında kusmanız çok fazlaysa ya da çok yoğun kanamanız varsa, bir petten fazla, çarpıntınız varsa mutlaka doktorunuza ya da merkeze haber vermekte fayda var. Biz aldığımız yumurtaları 2 saat kadar laboratuvarda bekletiyoruz. Daha sonra bunların yumurtaların kabuklarını soyuyoruz. Bunların kalitesine bakıyoruz. Burada da M1, M2 ve de GV dediğimiz 3 çeşitli yumurtamız var. GV'ler maalesef olgunlaşmamış yumurta demek. M1'ler de henüz olgunlaşmamış ama olgunlaşabilecek potansiyeli olan yumurta anlamına geliyor. En iyiler de M2 kalitede yumurtalar oluyor. M2 kalitedeki yumurtalarla en iyi spermler seçilerek laboratuvarda embriyologlarımız tarafından her bir yumurtanın içerisine bir tane sperm içerisine enjekte edilerek biz ICSI yöntemiyle tüp bebek işlemimizi yapıyoruz. Ertesi gün döllenen, yani spermle yumurtanın birleşmesiyle embriyo haline gelen biz oluşmada 2PN embriyo adını veriyoruz. Normalde 3 ila 5 gün kadar biz embriyoları laboratuvarımızda misafir ediyoruz. Bu 5 günün sonunda en sağlıklı olan embriyoları da size yine uyanıkken anesteziye gerek kalmadan idrara sıkışık olarak transfer ediyoruz. Transferle ilgili ve transferden sonra dikkat etmeniz gereken hususları bundan sonraki videoda sizlerle paylaşacağım. Linki de size biz yorumlar kısmına eklemeyi düşünüyorum. Aynı zamanda bilmenizi isterim ki çok fazla sayıda eğer embriyonuz oluşmazsa da artan embriyoları da biz dondurarak ileride tekrar çocuk isterseniz, kardeş isterseniz ya da başarısızlık durumunda tekrar bu süreçlerden geçmemeniz adına dondurulmasına, yani kriyo işlemine tabi tutulmasını da tavsiye ediyoruz. İşlemden sonra 1-2 gün kadar istirahat edebilirsiniz. Dediğim gibi seyahatler için arabayla seyahatlerde en az 2 saat, <clears throat> uçaklarla seyahatlerde de 6 saat kadar bir süre geçmesinde fayda görüyoruz. Mideye dokunan kola, kahve, acı, ekşi, yağlı gıdalar da sizin bu sorunlarınızı arttırabilir. O yüzden mideye dokunmayan daha hafif gıdalarla sürecinizi geçirebilirsiniz. İlaçlarınızın çok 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 önemli olduğunu tekrar tekrar hatırlatmak isterim. İlaçlarınızın saati önemli. İlaçlarınızı düzenli olarak kullanınız ve merkezden ayrılmadan önce de ilaçlarınızın tam olarak anladığından emin olmanızı istiyoruz. Son olarak 3. gün ile 5. gün transferinden söz etmek istiyorum. 3. günde transferde embriyolar 2 gün kadar rahme tutunmak için beklemesi gerektiği için, tutunmak için hazır olmadığı için tekrar tüplere giderler ve tüplerden tekrar geri dönerek 5. gün tutunma işlemi olur ve aşağı yukarı bütün embriyolar 3. güne kadar gelebilir. Ancak genetik olarak daha sağlıklı olan, tutunma eğilimi daha güçlü olan embriyolar 5. güne kadar giderler. O yüzden ve 5. günde yaptığımız transferlerde de embriyolar rahim duvarına direkt yapışabilirler. O yüzden biz merkezimizde mümkün olduğunca kadar 5. günde embriyo transferini hedeflemekteyiz. Tabii ki bu merkeze göre, hastaya göre, doktorunuzun yaklaşımına göre değişiklik gösterebilir. 3. günle 5. gündeki embriyo transfer arasındaki fark da budur. Umarım bu video sizlere faydalı olur. Tüp bebek süreçleriniz başarılı geçer, sağlıklı evlatlara sahip olursunuz. Sağlıklı güzel günler diliyorum.